Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Champ ile beraberiz ve bugün yine Boluspor'a devam edeceğiz. Boluspor üzerinden alışıyoruz. Bir iki bölüm sonra arkadaşlar Rebuild videolar da gelecek. Oyunu maç atlamayı vesaire simüle etmeyi satın aldım arkadaşlar. Biraz güzelleştirdik. İnşallah bundan sonra da hızlandıracağız. Bolu'yla biraz antrenman yaptık. Alışkanlık edindik. Ondan sonra dediğim gibi arkadaşlar Rebuild'lere falan da geçeceğiz. Ama bir iki bölüm böyle devam edeceğiz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Şöyle Boluspor'la transferler yapıvereceğiz. 3.4 milyon bütçem var. Takıma bakayım arkadaşlar. Takımım aslında yani bayağı bir genişleme ihtiyacı var. Bir tane savunmaya ihtiyacım var. Onun dışında Calo da var. 4, aslında 5 forvet var. Orta sahaya bir yedek var. Bir defansa 1 ya da 2. Orta sahaya 1, forvete 1 yapabiliriz. Her mevkiye birer tane biraz şöyle kalbur üstü oyuncu da alabiliriz aslında. Dur bakalım, bir transfer satın al diyelim. Önce defans. 70-65 arası transfer listesinde şöyle iyice de daraltalım bakalım ne çıkacak bize. Malata, Joel King, ondan sonra Andre Amora. Defans, top çalma 74, dayanıklılık belki kenarda oynatırsak dayanıklılık zayıf. Hızı 66 biraz zayıf kalmış. Biraz da şöyle daha uygunlara bakalım ki belki hücumdakiler falan biraz üst düzey bir oyuncu almaya çalışırız. Şu Paolo olabilir mi? Yok, Paolo da çok yavaş. Paolo da çok yavaş. Yovera top çalma 80, hız 69, dayanıklılık 93. Alonso Llovera, bak Alonso Llovera olabilir. Elimizde bir dursun. Yok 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 yok, bunlardan geç. Şu Gut nasıl yok. Alborgun Ross top çalma 80, dayanıklılık 90, 66. Yok abi, şuraların altına düşmeyelim ya. Şu potansiyel. Bak. 81, 69, 69 yok, dayanıklılığı biraz düşük onun.
74 hızı var. 67 dayanıklı yok. Bunda hızı güzel ama savunması zayıf. Bu da zayıf. İlk listeye bir gelelim. 83, 68, 66 yok. Dayanıklılığı da biraz bek oynatabilir çünkü. Hız, pas, top çalma. Top çalmaz. Jonathan David. Jonas David. Yani dayanıklılığı düşük. Kevin Ehler. Celta Vigo'lu Dominguez. Dur bir saniye abi, ben biraz önce kime bakmıştım? Andrew. 780'e şu Andrew'yu alalım. Tamam. Andrew'yu aldık. Stelios Andrew. 2.6 kaldı. Orta sahaya şöyle bir oyuncu bakalım bir. Oo, Kasper Kozlowski. Pas 64, dayanıklı 70, top çalma 67. Bak oyunun iki yönlü oynuyor. Hiç düşünmeyeceğim abi. Alacağım adam direkt Kozlowski. Kasper Kozlowski çok beğendiğim bir oyuncu. Çok istediğim bir oyuncu. Kasper Kozlowski hayırlı olsun kulübümüze. Çok yönlü bir orta saha oyuncusu. 1.4 kaldı. Şimdi geçelim forvet abi. Bakalım forvet elimize ne düşecek. Chaquinho. Borraska. 59 zayıf. Forvet için daha şutör bir oyuncu atma lazım. 63, 75 hız, 81 dayanıklılığı düşük bunun da. Dylan Borre dayanıklılık çok iyi. Şut çok iyi. Hız da çok iyi. Paslar biraz zayıf da. Tam forvet oynar ama. Neydi adı? Onun adı Borre. Tamam, Dylan Borre.
Nilson Angulo 70 70. Boniface aslında Bonomo Gridley Boniface de fena değil. Dur abi şu neydi? Nilson Angulo 72 70 90, aslında o mevki için 72 70 90 güzel. Şeyinki nasıldı? Bore'nin 76 71 85. Bore daha güzel duruyor. Şöyle bir geri yapalım. Bir tık yukarıya bakalım ondan sonra. He, hiçbirine buradakilerin gücümüz yetmiyor. Yoksa Fabio Silva var mesela. Aslında şu Fabio Silva da bayağı iyi olur. Andre Barrenecha da güzel olur. Bu kızı falan da çok iyi. Neyse yapacak bir şey yok. Şu şeyi alalım gitsin ya Bore'yi. Dylan Bore gelsin bakalım. Hoppala. Dylan Bore. Şimdi kadromuz nasıl oldu? Alcacer 63 şut 70 90 67 82 tamam. Şu Köksal'ın yerine Bore'yi en uca koy abi. Dylan Bore en uçta olsun. Kabic, Alcacer, Bereci'yi tamam. Kozlowski vuruyor olsun. Şu en az 100. 68 gücü dayanıklı 88 65. Kozlowski'nin hızı 76, pası 64, dayanıklığı 70. Yani biri ofansife daha yakın, biri defansife daha yakın. Güzel. Takım şimdi net iyi oldu. Calo da Omire Bercü'nün yerine gelecek. Hem genç hem daha iyi bir takım olduk arkadaşlar. Bir maçlara gidelim. Kupa maçı mı? Artık maçı hızlı atlayabiliriz arkadaşlar. Bunu da satın aldık. Uros Kabic, Dylan Bore ilk maçında aldı. Sandro Lima da attı gençlerde. Berabere kaldık arkadaşlar. Stanley. Burada da berabere kaldık. Çok güzel. Şimdi yorgunluk falan yok. Sonraki maçı da kaldırabiliyoruz. Altınordu Bolu. Hemen buradan bir maç daha bir geçelim. Dylan Bore, Uros Kabic. 2-1 kazandık. Arda Köksal da Berecu'nun yerine oyuna girmiş. Kabic ve Bore golleri atıyorlar. Gol krallığında Uros Kabic 6 gol atmış bizden de. Bama çok iyi golcü ya. Güzel gidiyor. Asistlerde bizden kimse var mı? Yok.
Şöyle bir hızlı bir şekilde birkaç maç daha. Calo artık toplu oğlum. Sana ihtiyacımız var bak. Rakip Eyüpspor. Eyüp'e karşı Sedat Tufanoğlu. Elin o fena. 3-1 yenildik. Yalnız Kabic golleri atmayı bırakmıyor. Fakat ligde 5. sıraya geriledik. Calo sakatlıktan döndü ama yorgun. Bir saniye. Şu ne yapmış? Top çalma 82, dayanıklılık 91. Top çalma 81, 79. Tamam Keten. Emin Bayram bir tık onların altında. Fethi'nin yerine şöyle gelsin Andrei. Ondan da faydalanalım. Yeni transferin hepsinden ve Ulusal Kupa'da tur atlamıştık. Şimdi de Karagümrük'e karşı oynayacağız. Karagümrük oldukça ama Alkazer Kabic. Türkiye Kupası'nda bu maçta da kazandık. Bravo çocuklar. Calo. O Kozlowski Ataseven'e bıraksın yerini. Calo daha hazır hale gelmemiş. Kendi haline hazırlansın. O sağlık şeylerini basmayacağım arkadaşlar. Kocaeli deplasmandayız. Josimar Akozer. Oha 3-1 yenildik. Baba Cargue'ye içimizden geçti. Ve ligde 6. sıraya geriledik arkadaşlar. İstikrarlı gerilememiz devam ediyor. Calo buraya. Sola çek Calo'yu. Alcacer orada da atıyor. Sola Calo gelsin. Roskavic de atmaya devam ediyor. Kozlowski gelsin bakalım. Karagümrük maçını en azından bunları elersek güzel olur. Oha! Burada da elendik. Abi kötü elendik ya. Ne güzel en azından Türkiye Kupası'na gidiyorduk ama. Neyse takım biraz yorgunluğunu falan atlatırsa lige daha çok odaklanacak. Köksal Kabic'i bu maç dinlendireceğiz mecbur. Ya da yorgun kendi oynar ya. En azından kendiliğinden hoca ikinci yarı çıkartır belki. Roskavic oynadı, yine golünü attı ama yenildik. Yasin Bowman 2 adım. Abi istikrarlı bir şekilde geri gidiyoruz. 9. sıraya kadar geriledik. Ligde kazanamıyoruz. Maalesef. Jalokovic, Onur.
Antrenman testi Roskabic ve Simeno'yu, Emin Bayram, Josimar Alcazar. Yerinde sayanlar var, gelişenler var. Bakalım nasıl olacak? Yükseltecek paramız var mı? Yok. Antrenman yakında zamanda gelişen demiş. Josimar 64 mu oldu? Evet. Uros Kabic de 64. İyi, güzel. Takım geliştikçe daha iyi olacak bence. Belki de sistemle alakalı bir sıkıntımız var mı? Onu da çözeceğiz zamanla. Kabic, Alcacer, Calo. Müthiş bir maç oldu. 3-1'lik Denizli'ye karşı galibiyet alıyoruz. Bakalım. Kendimizi yukarı atmaya çalışacağız bundan sonra. Yorgunluklara bakalım var mı? Yok. O zaman devam ki. Menemen Bolu, Batuhan Şenkale'de Galatasaray'ın kalesi Uros Kabic, Calo, Dilon Borrero. Dilon Borrero da attı. Uros Kabic yine takımın golcüsü. Başarı kilidi açtık yine bir tane. 500 bin XP diyor ama neyi nereden alacağız? Aha, sat teklifler. Bertu Özyürek. Zaten dur bir, Bertu Özyürek kadroda mı? Yo, yedek mi zaten? Sat Bartu Özyürek. Onayla gitsin baba. Bartu'yu sattık. Şimdi hücum attı. Tamamen güzel oldu da. Bir tane daha defans alalım ya. Zurkowski. Zurkowski 1 milyon aldık. Bundan sonra çok da transfer yapmayacağız. Şimdi Çınar 82 hızı 65 91 81 68 79. Zahit Çınar Keten'den daha iyi duruyor. Emin Bayram ise gelişmiş. Gelişmiş ve gelişime devam ediyor. O zaman Zulkowski buraya atalım. Keten stoperde bir devam etsin şimdilik.
Tesisleri falan da geliştireceğiz aslında, antrenmanı falan. Onu da daha sonra yaparız. Şimdi Ankara Gücü. 4-5-1 oynuyor Ankara Gücü. Yenebilecek miyiz? Oha ya, 89'da yedik be. Dylan Borrero, Uros Kavic 3-2'ye getirdik ama maalesef maçı verdik sonradan. Uros Kavic de gol krallığında yukarılara doğru oynuyor. Asist krallığında bizden kimse maalesef görünmüyor. Yorgun var mı? Var. Şöyle yapalım. Bercu oraya gelsin. Calo bir dinlendirsin. Bursaspor'a karşı Uros Kabic, Esanusi, Uros Kabic ikilisinin golleriyle kazanıyoruz. Bursa'ya karşı da 2-0. Birlikte yukarılara tırmanmaya başladık. Şu tesisleri falan bir tık geliştirsek var ya. 5-12 aslında oynatmadığımız adam varsa göndersek. Mesela Gazor, Zurkowski, Andriyu, ondan sonra Kozlowski, Calo, Kobic, bunların potansiyeli de güzel. Borrero. Neyse, tesislerimizi daha sonra geliştiririz de biraz bir takımımızı bir tık yukarı çekmemiz lazım ama ya da işte boştaki oyunculardan satıp oraya yatırım yapmamız gerekiyor. Calo, Alcozer ve Josimar Alcozer ikinci golünü de attı. 3-0 Bandırma karşısında kazanıyoruz. Ve ligde yukarıya tırmanışımız devam ediyor. Biraz paramız artsa güzel olacak. Bir saniye. Play Store'da falan yorum yazıp 20'ye çıkardım da o da paraya dönmüyor dedim. Belki biraz tesis mesis geliştiririz ama yapamadık. 20'de kaldı. Biraz daha sabretmemiz gerekiyor sanırım bunlar için. Uros Kabic'le 1-0 kazanıyoruz. Devam. Lider Gençler Birliği ile 6 puan fark var aramızda. Deylan Boyro bu hafta forma giymeyecek. Geçmiş olsun. Yok. Teklifleri reddet. Ekibimle devam. Ben teklifleri reddetmek istiyorum. Gitmeyeceğim bir yere de. Borrero sakatlığını nasıl düzeltebilirim?
Tamam, Borrero'yu kurtardık. Çok güzel. Yorgun falan var mı? Yok. Jalomala hepsi 11'de. Hadi bakalım. Balıkesir Bandırma. Sakın beni kandırma. Uros Kavic arkadaşlar. Kavic de tam Kavic ha. Boş analiz yapmam. Golcü gibi golcü almışım maşallah. İnşallah devamında getirecek ama. Yorgunluğunuz falan var mı? Yok. Bu takım çok iyi gidiyor. Bir Samsun yapalım. Af be, nazar değdi. Yorgunluk falan var mı? Sakat yok. Şu Keçiören gücünü de bir geçelim abi. Hey maşallah. Kabiç atıyor ama alamıyoruz maçları. Abi Kabiç gol krallığında zirveyi de aldı ama biz puan veriyoruz. 7 puan fark oldu. Gençler Birliği ile. Bir saniye. Ya da onu az bir şey bir devam edelim birkaç maç. Ligin kaçıncı haftasındayız ya biz? Şu Adana maçında bir oynayalım da. Erzurum'muş. Erzurum'dan sonra Adana herhalde. Suzmunski. Hadi Bolu. Estrella. Estrella ile kazandılar. Ligde 19 takım var. 18 maç 36 hafta. Neredeyse ligi yaraladık. 8 puan fark var. Gençlerle ama bir maçımız eksik. O zaman bir sonraki videoya bırakalım heyecanı.
Güzel ve eğlenceli bölüm oldu. Transfer falan yaptık. Bir şeyler yapmaya çalıştık arkadaşlar. Takımımıza güç kattık. Umarım daha iyi de olacağız. Daha güzel işlerde yapacağız. Bu oyunda rebuild falan olduğu zaman saracak. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.